Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Acı ister misiniz?
Acı. Acı. Tamam.
Hayır.
Turşu var zaten ya, biraz acı.
Hı hı. Tamam.
Hı.
Vallahi şimdiden çok güzel gözüküyor.
<laughs> Afiyet olsun.
Abi bu özgü değişik bir tadı var yani.
Hı hı.
Böyle
Kömür ateşinde herhalde.
Evet, kömürlü.
tabii tabii. Biz dükkanı ilk açtığımız zaman 7 tane yiyordum bundan.
Kasap sucuğu.
Oo, <laughs> maşallah.
Şimdi yemiyorum artık.
Ha, ha.
Çerez gibi gidiyordu abi.
Tostlarımız hazır.
Oo. Oo.
Şimdiden afiyet olsun.
Tamam. Oo, süper. Gözüküyor şu anda. Herkese merhaba. Şimdi sizler için tadıyorum. Tire tostunu meşhur. Şöyle içini de göstereyim.
Şey yapamıyorum o zaman.
Müthiş. Tek kelimeyle. Bir daha tadacağım. Yediğiniz bütün tostları unutun. Hepsini unutun. Buraya gelip bunu yemeniz lazım.
Yürüyüş yapayım dedim. Hava daha
Bayanlar baylar, MotoPidi'ye hoş geldiniz. Şimdi Forza 250 ile uzun uzun yol videosu çekiyoruz. Yaklaşık yolumuz 220 kilometreye yakın. 220 kilometreye yakın bir yol videosu izleyeceksiniz. Tabii ki de bütün yolun videosunu çekmek istemiyorum. Kısa kısa aralarda geçtiğim yolları gösteririm size. Ama normal benimle beraber kısa bir tur yapacağız işte hep beraber. Şimdi Tire'den çıkıyoruz. Kiraz Ödemiş Bayındır tarafından böyle şeye doğru gideceğiz. İzmir'e doğru gideceğiz. Torbalı'dan otobana gireceğiz. Otobandan da devam edip Bergama'ya varacağız. Sabahleyin Tire'ye geldim. Bergama'dan yola çıktık sabahleyin. Tire'ye geldim. Tire'de bir tost yedik. Meşhur Tire tostunu. Şimdi de geri dönüyoruz. Hayatımda yediğim en iyi tost diyebilirim. Çünkü daha öncesinde Ayvalık tostu yedim. Ama buranın tostu bir başka. Onu size söyleyeyim. Kesinlikle hem motor kullanıp yol yapıp yolculuğun sonunda da böyle bir tostla beraber sonlandırmak çok güzel. Aslında amaç yol yapmak. Motor üstünde olmak. Hemen hemen her gün kullanmaya çalışıyorum. Amacımız yol yapmak. Bergama'da bilmiyorum benim kadar turlayan var mı ama 8000 bakımını tam bir ay önce yaptım. Bir ay bile olmadı daha söyleyeyim. İşte 28 gün, 27 gün, 28 gün oldu. Ve 12.000 bakımı geldi. Yani bir ayda 4000 kilometre yapmışım. Yani normal orta sınıf bir kullanıcı olduğumu düşünüyorum. Profesyonellik anlamında değil ama kilometre anlamında. Ayda 4000 kilometre yapmak bence bir motorcu için gayet ideal bir kilometre. Çünkü bir ay içinde 4000 kilometre yaptığınızda ortalama 110-120 kilometreye yakın günlük kullanım elde ediyorsunuz. Bu da iyi bence. Şimdi Bayındır'a doğru döndüm arkadaşlar. Şimdi şöyle bahsedeyim. Gezi planlarım var. Şu şekilde. Eylül sonu, Ekim'in başı gibi nasip olursa Yener abiyle Mersin, Mersin'den Taşucu'ndan Kıbrıs'a geçmeyi planlıyoruz. Eşlerimizle beraber. Nasip olursa. İkincisi İstanbul'a gitmek istiyorum. Motorla. Üçüncüsü de kulüple beraber sürmek istiyorum. Turlara katılmak istiyorum. İnşallah o da ilerleyen haftalarda nasip olacak. Onların da videolarını çekip kanala atacağım. Motorumdan çok memnunum. Yorumlarda yazmışlar abi işte memnun musun falan diye. Motordan çok memnunum. Kesinlikle güzel bir motor, keyifli bir motor, yormuyor. Konforu çok güzel, titreşim yok. Yakıt işte çok yüklenmezseniz eğer, öyle 130'larda falan gitmeye çalışmazsanız 3.1 falan yakıyor. Şu anda hem sağ sol çanta, arka çanta, bagajın altı dolu, yan çantalar dolu, arka çanta dolu ve artçıyla ilerliyorum. Yani yüklü motor şu anda. Yüklü olmasına rağmen 3.1 yakıyor yani. Güzel bir yakıt verisi var bence. Sizler kullandınız mı bilmiyorum veya almak istiyorsanız bu böyle bir motor gerçekten ideal bir motor. En azından ilk başlayanlar için çok ideal bir motor. Kıvrak, öyle çok ağır değil. Büyük motorlar gibi 300-400 kilo değil. Kıvrak, konforlu, uzun yolda çok iyi. Ön camı falan güzel koruyor yani. Yani konforlu gidersiniz bu motorla. Araba gibi gidersiniz yani. Bayındır'a gelmek üzereyiz. Normalde gelirken otobanı hiç bırakmadan, yani Kuzey Ege otoyolunu bırakmadan Aydın otobanına bağlanıyorsunuz. Aydın'a, Selçuk'a geldiğin zaman Selçuk yol ayrımı var. Oradan da Tire yol ayrımına giriyorsunuz. Tire'ye varıyorsunuz. Güzel, konforlu bir yol. Zaten hep otoyoldan gidiyorsunuz. Ama yok, şehir içinde de eski yol da var ama oradaki yol hem bozuk hem tek şeritli.
Hani git gel tek şeritli, hem de şöyle bir şey var. Işık da çok o yolda. Hani vaktiniz varsa, yani bir günlük bir yapmıyorsanız bu geziyi, oho gezin yani. Eski yollardan gelin işte, ne bileyim. Yolu uzatabildiğiniz kadar uzatın. Ama bizim gün içinde 440 kilometreye yakın bir yol yaptığımız için gün içinde bu kadar vaktiniz olmadığı için daha konforlu, daha düz yollar arıyorsunuz. Çünkü vakit kısıtlı. Mesela şu sağ tarafın Bayındır. Bayındır'ın da işte burada çiçekçilik çok meşhur. Hatta İzmir'deki çiçekçiler, Ege bölgesindeki çiçekçiler gelir buradan çiçek alır toptan. Biraz sonra göreceksiniz fidancılık ve çiçekçilik burada bir numaradır. Hatta çiçek festivali falan oluyor. Size söyleyeyim yani. Çok iyidir burası o konuda. İleride bu motordan sonra ileride biraz yani yazın sonuna doğru nasip olursa, nasip kısmet olursa bu yol şimdi şeye çıkıyor, Torbalı'ya çıkıyor. Torbalı'dan sonra İzmir yönüne dönüyoruz. Hemen ilk çıkıştan otobana giriyoruz. Evet, Bornova tarafına doğru geliyorum şu anda. Biraz dinlenelim, bir kahve içelim. Ondan sonra devam ederiz. Şu anda Bayraklı'dayız. Bayraklı tünellerine gireceğiz. Ondan sonra Çiğli tarafından Kuzey Ege Otoyolu'na bağlanıp Bergama'ya doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Keyifli bir yolculuk. Kara bulutlar üzerimizden gitti. Yola devam ediyoruz. Hadi bakalım beraber sürelim.
Eğer beni sevmiyorsan çek bir çek bir çek çektir git. Buradan bıktım diyorsan çek bir çek bir çek çektir git. Bir kere daha denemiyorsan çek bir çek bir çek çektir git. Al fotokopini çektir git. Çek bir çek bir çek çektir git. Eğer eğlenmiyorsan çek bir çek bir çek çektir git. Eğer bira içmiyorsan çek bir çek bir çek çektir git. Ödevlerini yapıyorsan çek bir çek bir çek çektir git. Yarınını düşünüyorsan çek bir çek bir çek çektir git. Böyle alem olmaz. Böyle mal bulunmaz. Böyle adam olunmaz. Böyle yol bulunmaz.
Yerlere tükürüyorsan çekti çekti çek çektir git. Teşekkür etmiyorsan çekti çekti çek çektir git. Ben ağlamam diyorsan çekti çekti çek çektir git. Onu bunu şunu istiyorsan çekti çekti çek çektir git.
Bayanlar baylar, bugünlük benden bu kadar. 392 kilometre yol yapmışım. Evime varmama 5-10 kilometre kaldı. Şurası Bergama. Güzel bir yolculuk oldu benim için. Umarım daha güzel videolarda yine beraber oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çekti çekti çek çektir git. Buradan bıktım diyorsan çekti çekti çek çektir git. Bir kere daha denemiyorsan çekti çekti.
Çünkü motosiklete binmek çok güzeldir. Hiçbir şeye benzemez binmeyen için. Hani demin anneler dedi ya, çocuklarınızı bindirmeyin motora. Ya bindirmeyin de ablacığım sen bir denesene. Acaba ne var? Niye bu adamlar binince bırakamıyor? Bizde eskiler hep şey derdi. Hastalık bu. Hastalık değil mi seninki? Evet hastalık böbreğin. Hastalık öyle hastalık değil. Mutluluk. Mutluluk kaynağı.